Merhaba arkadaşlar, ben Miko. Bugün sizinle banyo rutinimi paylaşacağız. Tabii ki de her zaman olduğu gibi sahibimi asla dinlemiyorum. Ama o beni zorla tutup her zaman olduğu gibi banyonun içine ittiriyor. Burada olmaktan çok fazla hoşlanmıyorum ama bazen su çok güzel geliyor ve hoşuma gidiyor. İşte yine başlıyoruz. Tam anlamıyla benim için bir kabusun başlangıcı. Ayarsız su. Üzerime doğru gelirken çaresizce kalarak hiçbir şey yapamadım. Sadece olanları izlemekten başka çarem yoktu. Desem de inanmayın, şaka şaka. Gördüğünüz gibi çok mutlu bir şekilde banyoma başladım ve banyo yapmayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü temizleniyorum ve temiz olmak hoşuma gidiyor. Bu arada annem olsa kesin beni daha güzel yıkardı çünkü babam birazcık bazen bana gerçek bir insanmışım gibi davranıyor. Pekala, devamı part 2'de izlemeyi unutmayın.